Püh! Kodumunun. Gripin. Geldim aga. Hoş geldin. Kruna. You welcome man. Selamlar olsun. Burak Yıldız selam. Selim Altıntaş. Ya hey. Neşe saçan ışıklı objeniz olarak gelmek durumundaydım. Ya bir de az önce eşimle bak şimdi. Otur otur bekle bekle. Tam canlı yayın sözümü tutmam gereken zaman gelirken 1,5 saat önce çık alışverişe. Ha, bu sıcakta kardeşim bir gittik bir geldik. Evde geldik klimayı açtık. Ondan sonra klimalı ortam, bir de yulaf ezmesi sütle karıştırıp yedim. Onu da ılık sütle yedim kardeşim. Bir gevşemişim yemin ederim bak, teçhizatım uygun olsa, yeni telefonum gelmiş olsa böyle yan çevirip yemin ederim şurada yatağımda canlı yayın yapacaktım. Hani kodumunun gripin. Nereden açacağız lan bunu? Ne eski usul bir ilaç kardeşim, bu nasıl bir şey ya? İşte ondan sonra öyle bir gevşedim ki ya yemin ederim bak gerçekten söz vermiş olmasam sabahki günlük sohbetlerde ben bu yayını yapmazdım ya. Vallahi ama belki şimdi iyi gelir. Bak gripinli suyumuzu da hazırladık. Ya şurada 20'lik diştir bilmem nedir bir ton iltihap var zaten de o şekilde yaşıyorum. Durun şunu bir karıştırayım, rahat rahat konuşuruz ya. Karıştıracağız. Ben de böyle gripini koyup da karıştırmamayı sevmem. Ne yapıyoruz? Hop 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 hop. Kocaman ilaç abi. O aman dikkat et. Ha, oha. Cem, oğlum sen bunu stroforuyla birlikte yutan gillerden misin? Bununla mı? Abi bununla yutulur mu? Ben birkaç kere denedim. Yapıştı. <laughs> Yaptı. <laughs> Ama eşim alışkındır ya. Gripin onun en sevdiği ilaç ya. Hadi bakalım şifa olsun hepimize. <laughs> Bu ne lan? Ah. Abi bu ne ya? Bu içilir mi?